yirmi iki Mart iki bin yirmi bir Pazartesi gününden herkese merhabalar diliyorum. Hareketli bir hafta sonu geçirdik. Ee, özellikle yurt içi tarafta Merkez Bankası Başkanı'nın e, değiştirilmesiyle birlikte e, dolar T L'de gap'li bir açılışa şahit olduk ve önümüzdeki günlerde e, T L tarafında, yurt içi tarafında e, yine gelen haberleri takip ediyor olacağız ki e, yine piyasayı çok sert etkileyecek haberlerin e, gelmesi muhtemel. Bilginiz olsun. Bu hafta dolar T L tarafıyla alakalı işlem yapmamak aslında en mantıklısıdır. Çünkü e, yani içeride Merkez Bankası'nda ya da Cumhurbaşkanlıkta bir ajanınız yoksa, öyle söyleyeyim en basit ifadesiyle, e, T L'de işlem yapmak biraz yazı tura atmak gibi bir durum bu hafta. O yüzden T L'de işlem yapacaklar için biraz başka enstrümanlara yönelmenizi tavsiye edebilirim. E, bunun dışında e, biraz genel haftadan bahsedecek olursak e, çok önemli bir veri yok bu hafta. Sadece başkanların konuşması var. E, Pazartesi Fed Başkanı Powell konuşacak on altıda. E, Lagarde'ın konuşması var e, Perşembe günü. Saatine bakacak olursam on iki otuz olarak görüyorum. on iki otuzda Lagarde'ın konuşması var. E, bu hafta başkanların konuşmalarını takip ediyor olacağız. Teknik olarak bakacak olursak Euro dolardan bahsetmek istiyorum, başlamak istiyorum. E, geçen hafta AstraZeneca aşısına yönelik e, tartışmalar vardı. E, hatırlayanlarınız vardır. Bu tartışmalar son buldu çünkü E M A'dan onay çıktı aşıyla alakalı. E, bir de on yıllık tahvil faizleri nezdinde bir primlenme var biliyorsunuz ki. E, oldukça hızlı bir yükseliş kaydet-, kaydetti. Bunu zaten enstrümanlara, e, enstrümanları takip etmek açısından mutlaka takip etmenizi öneririm on yıllık faizleri, e, on yıllık tahvil faizlerini. E, şimdi genel olarak baktığımızda teknik olarak bir satış ağırlıklı görüntüsünün olduğunu düşünüyorum. bir on dokuz sıfır beşin altında kaldığı sürece. E, asıl önemli olan şu düzeltme on sekiz altmış altı. bir on sekiz altmış altının e, satışın hızlanması için önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle genel, genel olarak baktığımızda Euro dolara şöyle bir e, düşüş trendinden söz edebiliriz. Gördüğünüz gibi bir düşüş trendindeyiz. E, kısa vadede bir on dokuz sıfır beşin altında kaldığı sürece düşüşler devam edebilir. Teknik olarak baktığımızda bir on sekiz altmış altı çok önemli. E, bu noktada bir on sekiz altmış altının altında kapatırsa günü, yani bugünü, satışların hızlanma ihtimali yüksek. Aşağıda takip ettiğimiz destekler bir on sekiz kırk bir ve bir on yedi yetmiş sekiz diyebilirim. E, kısa vadede yükselişler görürsek eğer on dokuz sıfır beşin üzerinde yine düşüş kanalının tepesine gelen bir on dokuz kırk dörtlere kadar yükseliş görebiliriz. Ama şu aşamada biraz daha satıcılı ağırlıklı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi dolar T L'ye bakacak olursak, şimdi muazzam bir hafta sonu geçirdik dolar T L ile alakalı. Ee, öncelikle şöyle bir Fibonacci çizilebilir. Bu arada ben e, bu piyasa yorumlarıma teknik analizde hani nasıl takip ediyorum bunlardan da bahsettiğim için e, sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle şuraya bir Fibonacci çizebiliriz değerli dostlar. E, Görmüş olduğunuz gibi olası A, B, C ve olası D yerini bulabilmek için kullandığımız Fibonacci expansion'ı çizdiğimde e, zaten yüz altmış birlik düzeltmeye kadar neredeyse bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şu an bir gevşeme var. E, ben şu yedi elli beşi yani otuz sekizlik Fibo düzeltmesini takip etmenizi öneriyorum. Yani yedi elli beşin üzerinde mi kapatacak, altında mı kapatacak? E, bu hafta için aslında bize sinyal verecek bu. Şu an bir tabii ki de sert yükselişten kaynaklı bir satış görüyoruz ama yani bu hafta dolar T L için biraz riskli bir hafta. İşlem yaparken dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum ve yedi elli beşi takip ediyorum ben bu hafta için. E, herhangi bir teknik e, destek ya da aşağı yönlü yukarı yönlü diye söylemek istemiyorum sizi yanlış yönlendirmemek adına. E, ama yedi elli beşi ben takip ediyorum. yedi elli beşin altında kapatırsa eğer aşağıda yedi kırk iki, yedi otuz beş ve yedi otuz birlere kadar bir düşüş e, görebiliriz. Ki keza şöyle bir baktığımızda e, muazzam bir gap'li bir açılış oldu. Gap'i kapatmak da isteyebilir. Yani bu noktada aşağıda seviye verecek, vermek gerekirse yedi yirmi birlere kadar bir satış görebiliriz ama dediğim gibi yani gelecek haberlerden oldukça fazla etkilendiği için dolar T L, e, bu hafta işlem yapmamak aslında en mantıklısı olacaktır. Şimdi gelelim e, altına. Hemen şöyle biraz yakınlaşayım grafiğime. Altınla alakalı neler söyleyebiliriz? Biraz daha uzaklaşayım. Şurada muazzam bir Fibonacci expansion çizebilirsiniz. Şurada bakın A, B, C çizgisi noktası ve olası D seviyesini bulmaya çalışıyoruz düşüşlerde. Şimdi biraz daha yakından bakacak olursak teknik olarak zaten görmüş olduğunuz gibi bir düşüş kanalının içerisinde kısa vadede yorumlayacağım. Teknik olarak baktığımızda şu an bir düşüş kanalının içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ve Fibonacci expansion'ın bana söylediği şey e, seviye olarak yedi altmış ikinin altında kaldığı sürece Fibonacci expansion bana söylüyor ve zaten trendin tepesi de hemen hemen şu an yedi ellilere geliyor. yedi kırk yedi elli bant aralığını yukarı kırmadığı sürece satış baskısını görebiliriz. E, zaten on yıl vadeli A B D tahvil faizlerindeki yükselişten muazzam etkilendi ve güçlü doların duruşundan muazzam etkilendi. E, güne haftaya yüzde on dört on beş bant aralığında bir e, satıcılı baskıyla yani fiyat düşüşüyle karşıladı altın. E, şu an baktığımızda e, kısa vadede yedi, e, bir, pardon bin yedi yüz kırkın euro dolara gitti aklım. bin yedi yüz kırkın altında kaldığı sürece satıcılı baskı devam edebilir. E, bu anlamda e, takip ettiğim seviye bin yedi yüz kırk gün, gün içerisindeki e, Yükselişin ya da düşüşün e, kararı için. E, bin yedi yüz kırkın altında kaldığı sürece aşağılarda bin yedi yüz yirmi dokuz, bin yedi yüz yirmi iki ve bin yedi yüz üçü takip ediyor olacağız. E, günlükte bir dead cross olduğunu unutmayalım. Dead cross neydi? Hemen hatırlayalım. Çünkü e, önemli bir gösterge e, altın için. E, dead cross dediğimiz şey iki yüz günlük hareketli ortalamanın ve elli günlük hareketli ortalamanın birbirini kesmesiyle oluşan uzun ve orta vadede bana güzel sinyaller veren, e, sinyalden ziyade trendin yönüyle alakalı bana bir öngörüde e, bulunuyor e, orta ve uzun vade için. Görmüş olduğunuz gibi yeşil olan elli günlük hareketli ortalama, e, mavi olan iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı kesmiş durumda. Bu da bana dediğim gibi elli günlük hareketli ortalamanın üzerine geçmediği sürece, yani bin yedi yüz yetmişin üzerine geçmediği sürece tekrardan satış baskısının e, ağırlıkta olabileceğini söylüyor. Kısa vade bakacak olursak yine bin yedi yüz kırkın altında kaldığı sürece satıcılı baskı devam edebilir. Bu noktada e, hani alımlara girecekseniz bile hemen şöyle kısa vade bir minör yükseliş çizeceksek bile zaten şu an hani e, minör yükselişin de e, en dip seviyesindeyiz. E, bin yedi yüz yirmi dokuz kırıldığı zaman e, bin yedi yüz yirmi iki ve bin yedi yüz üç desteklerini çok net bir şekilde takip ediyor olacağız birlikte. DAX'a gelecek olursak, şimdi günlük açmak istiyorum. Günlük olarak baktığımızda e, formasyonun, e, bu formasyonu yaklaşık iki üç haftadır bekliyorum. E, bu arada daha önceki kayıtları dinleyenler bilirler. E, şu an henüz formasyonda bir değişim gerçekleşmedi. E, genel olarak zaten baktığımızda e, bir pozitif fiyatlama var. E, Almanya'daki kısıtlama tedbirlerinin e, süreceğine yönelik haberler e, bir miktar gevşetse de ilgili e, endeksi e, hala görüntüsü pozitif aslına bakarsanız. Saatlikte seviye verecek olursam e, hemen bakalım. E, saatlikte baktığımızda e, bin, pardon on dört bin beş yüz otuzun üzerinde kaldığı sürece tekrardan bir alış yönlü e, ivmelenme görebiliriz. Onu söyleyebilirim. E, aşağıda zaten yüzlük Fibo düzeltmesi bulunmakta. Neresi var dersen e, bin yedi yüz pardon on dört bin dört yüz kırk dört yüz elli seviyesinin üzerinde kaldığı sürece tekrardan bir e, yukarı ivmelenme görebiliriz. Çünkü bir formasyon var. Şöyle hani sizler de çok net bir şekilde görebilin diye biraz daha zaman dilimini büyüteyim. Şu formasyonu bekliyorum arkadaşlar. on dört bin dokuz yüz otuz on dört bin dokuz yüz kırk e, hedefi var şu formasyon tamamlanmasının. Teknik olarak da baktığımızda şöyle yükselenin en altına tekabül eden on dört bin dört yüz elli ve on dört bin beş yüz bant aralığı kırılmadığı sürece dediğim gibi ben olumlu bakıyorum DAX'a. Ama e, hani bu noktada yine endeks bu arada çok hızlı hareket ettiği için mutlaka yüksek bakiyelerle işlem yapmanızı tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. E, kısa vadede bakacak olursak yukarıda direnç hedefleri, şöyle biraz daha yakınlaşayım, çok göremedim.
Kısa vadede bakacak olursak e, <clears throat> on dört bin altı yüz yirmi beş, on dört bin altı yüz kırk beş ve on dört bin yedi yüz on yedi direnç hedeflerinin olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Teşekkür ederim bu noktada. Yarın tekrardan görüşmek üzere.